Merhaba arkadaşlar. Bugün ne bileyim?
İki saat çadırda kalma videosu çekiyoruz.
Evet, aslında yirmi dört saatte ama yaşınız küçük olduğu için onu iki saate indirdik. Şimdi sizin, sizden istediğim bu e, masanın üstüne koyduklarımdan alabilirsiniz. iki saat boyunca hiçbir şekilde çadırdan çıkmayacaksınız. Bunu siz çok istediğiniz için çekiyorum. <laughs> Ne alıyorsunuz?
Ben bunu yedim.
Ben, ben şey yapmayacağım anne bunları.
Başka? iki saat tamam. Emin misin?
Bunu içine mi koyacağız?
Evet.
iki saat boyunca kalacaksın.
Tuvalet de için
Tamam.
Anne tuvalet değilse ne yapacağım?
Şeker
Çıkamazsınız. Bunun sonunda da bir tane ödül var. Ufak bir şey. En son çıkan o iki saatten önce çıkana verilmiyor maalesef.
Neyi?
Anne şu
Ama ikiniz de aynı saatte çıkarsınız, o zaman ikinize de vermiş olacağım.
ben söylesene.
<coughs> Hayır. Videonun sonuna doğru söyleyeceğim.
Telefon olmuştu.
Hı?
Telefon değil mi?
Telefon değil. Bu arada saate bakıyorum. Bir dakika. Şu an
Anne buraya mı koyacağız?
on altı otuz bir. on sekiz buçukta çıkarmış olacağım sizi.
Ama anne ya burada
Tamam.
Bak on altı on sekiz gözükünce burası çıkmış olacaksınız, tamam mı?
koyabilirim. Anne ben göremedim.
Şu an burası on altı otuz bir. Siz de on sekiz otuzda çıkacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Ama erken çıkan ödülü alamaz.
Ne adı?
Arkadaşlar.
Ödülü videonun sonuna doğru söyleyeceğim.
Ya çok merak ettim.
Kulaklık sonunda aldım.
Ne aldınız? Kulaklık aldın, resim aldın.
Kulaklık.
Ama yiyecek almadım.
Kulak. Yiyecek amca. Kulaklık aldım.
Yiyecek hiçbir şey almıyor mu?
Yok.
Meyve filan.
Yok.
Emin misin? iki saat kalacaksın.
Ya yok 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 aynen.
Bir daha istesen de vermem.
Ya tamam tamam. Ee, arkadaşlar bir tane kulaklık, bir tane şu yok. Bir tane bu daha çektiği ama bunlar adını da bilmiyorum.
Ben bir tane kalem kutu. Ben bir tane e, boyama kitap.
Yeşim aldım.
Su.
Kalem aldım. İçinde boyama var.
Yemek aldım. Bir de eh, şunu aldım.
<laughs> Tamam.
Ne?
Şunu aldım ben.
<laughs> İşte olmadı bana başlar. Tamam bana var.
O zaten gezer. Bir sana bir ona gezer.
Al kaçtı.
Kaçtı bile.
Ya.
Tamam.
Anne benim tuvaletimi de alacağım.
O zaman daha şimdiden kaybettin.
Hayır anne.
Ee, altı beş yaşında aldım.
Yapacak bir şey yok. Baştan söylemiştim.
Deniz tut tut.
He.
Tutacaksın. Tutacaksın, çıkmak yok. Daha yeni başladık.
Üzgünüm. Video başladı. Ben size öncesinde söylemiştim. Bu videoda siz istediğiniz kuralları da siz verdiniz.
Neyse. Anne ben yaptım ama bir daha geldi. Neyse.
Anne ben ee, şu <laughs> telefonu istiyorum.
Tamam.
Şimdi telefonu şöyle yapacağız. Yarım saat birinizde, yarım saat birinizde şeklinde kalabilir. Tamam mı? on yediye kadar sende kalsın. on yediden sonra da dedişte.
Tamam.
Hadi bakalım al. Kardeşine de yarım saat sonra verirsin.
İyi başladınız o zaman.
Evet başladım. Başlamadan önce tuvalimi yapmadım.
Yapacak bir şey yok. Kaybettin.
Neyse başladım. Daha yeni başladık. Daha da, video daha yeni başladı. Ben ne yapacağım?
Resim çizebilirsin bence.
Bence resim çizilir. Şurada hiç kalmamış. Geç. Yiyorum. Kafam şişiyor. Yiyorum. Yiyorum.
Kural dışına çıktı.
Öf ya. Dur dur. Anne.
Hayır.
Anne. Tamam anne, bir tane de şarj olsun.
Dedesi çıkabilirsin anneciğim oyundan.
Dur dur dur. Anne bir tane de şarj olsun. Dediş. Ya bir dediş.
Dediş istersen anneciğim çıkabilirsin. Ben seni tutmuyorum orada. Bu videoyu siz istediniz.
Ama sadece yaşıyorum ya.
Ama kural dışı dedim anneciğim.
Ne, ne yaptı?
Ayıcıyı almış.
Ya dediş dur. Ya bu ne? Öf. Ne? Hadi anne bir tane şarj olsun.
Derin lütfen anneciğim, bak tabaklar devrilecek.
Bir tane şarj. Bir tane de, diş dişe. Dediş. Tamam hadi bir tane şarj olsun.
Hayır anneciğim, kural dışı.
Anne bir tane şarj olsun.
Öğrenmesi gerekiyor anneciğim.
Dediş şu top. Anne bir yana tak. Anne bu yaşın yeter.
<laughs> Kesmeyeceğim, direkt böyle atacağım.
Bebek dediş ya. Dediş neden ağlıyorsun? Dedi. Anne bir tane şarj olsun.
Bir şey diyeceğim, benden bir daha istemeyin anneciğim böyle videolar falan o zaman.
Bir daha çekeceğiz.
Hayır, kanalı da kapatırız anneciğim.
Bir daha çekeceğiz.
Gerek yok aşkım, gerek böyle kendinizi yıpratacaksanız gerek yok.
Dediş.
Kanalı da isteyen sizsiniz, videoyu da isteyen siz.
Dediş.
Bayağı. Evet bayağı güzel.
Anne, anne. Bir tane şarj olsun.
Hayır anneciğim, hayır.
Anne ben istedim bunu.
Fark etmiyor anneciğim.
Anne.
Anneciğim bir şey yapmak istiyorsanız, hedefiniz varsa ona göre kurallarla ilerlemek zorundasınız.
Çıkacağız mı? Anne.
Eğer böyle ağlayacak, yıpranacaksanız da bence gerek yok.
Anne, anne.
Siz mutlu olacaksınız diye ben kanalı açtım, onayladım ve videoyu da siz istediniz diye yaptım.
Dediş! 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 Ya anne ben çıkabilir miyim?
Çıkarsanız kural dışında anneciğim, yani siz belirlediniz, beni ilgilendirmiyor.
Dediş! Anne kaybettim şimdi ben.
Şu an kaybetmedin. Niye sen bu şekilde yıpratıyorsun kendini?
Dediş kaybetmedim.
Sa- çıkmak istersen de çıkabilirsin dedim. Sadece kendi ayıcığı alamazsın.
Dediş kaybetmedim.
Diğer ilk başta aldıklarını alabilirsin.
Ee, kaybetmedi ama yapmaya başladı. Anlamadım ki.
Ki kaybedebilirsiniz de, bu da çok normal bir şey. İlle kazanacaksınız diye bir şey yok.
Anne bu yaşını taşar mısın?
Kesmeyeceğim anneciğim. Direkt bu şekilde iki saat istediniz. Neyse o yani.
Tamam. Tamam. Olsun, ufak, ufak bir şey oldu arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu?
Ee, onu şey diyeceğimi bilmiyorum. Nasıl diyeceğim ki onu?
Ama tekrar söylüyorum. Üzüleceğiniz bir şeyse şimdiden bırakmanız en doğrusu. Bunu siz istediniz. Sizin kararınızla ilerliyorum.
Hani şey oldu mu? Saat.
Hayır, daha çok saatiniz var anneciğim.
Oo.
Tam bir yok. Bir buçuk saatiniz var.
Anne burada yaşım yapabilir miyiz?
Yapabilirsin. Kendiniz çıkmadığınız sürece sıkıntı yok.
Yok. Başka da
O
Benim abla
taşım.
zaman şöyle yapalım.
yapsana.
Taş kağıt makas yapın, tamam mı?
Hı.
Kim kazanırsa o masadan istediği artık yiyecek mi küpü mü onu alacak.
Anne iki şey, iki, iki şeyler bir aa doğru işte bir şeyler bir. Bir şey.
Sadece bir tanesini vereceğim.
Evet sonra ortada
Ben vereceğim size çıkmadan. Hadi taş kağıt makas yapın.
Çıkmayacağız değil mi?
Hı hı.
Kaçta bitiyor?
Aa, tamam yendin.
Döndüm.
Sen yendin. Sen alıyorsun.
Anne kaçta bitiyordu onu söylemedin. Ya anne ya.
Hadi seç bir tane.
Neyse çok bir şey yokmuş. Bunu açalım.
Hadi çabuk.
Benim.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Anne benim.
Tamam.
Neyse. Yenisinden ev, ev.
Tamam, şimdi bir daha taş kağıt makas yapın. Bunda da yenen alsın. Artık kim yenerse belki sen iki tane alabilirsin.
O. Aa, tamam. İyi.
Yine o zaman Ömür kazandı.
Ee, neyse. <laughs> Ne oldu şimdi?
Alabilirsin istediğini. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Tamam.
Beş.
Kardeşinle de paylaşabilirsin. Tabii senin tercihin.
Ha, parça. Bir tane değil mi?
Yani bir tane iki tane paylaşabilirsiniz.
Neyse bir tane varım sana.
Afiyet olsun.
<laughs> Ya vay
Bu
Sonra
sevindi be.
kadar kalsın.
akıl küpünle paylaşabilirsin daha sonra oynadıktan sonra.
Bu kadar kalsın.
Koydun mu?
Paylaşım yapabilirsiniz birbirinizin arasında.
Aç kalmayın.
Oynayacak mı?
Uyumayacağım.
Kedi şu an demedim. <laughs> Yani sonuçta şöyle koyayım.
Bu kadar kalsın.
Hadi.
Bakarım para ödülün kim alacak?
Ben azıcık attım buraya.
İyi yaptı.
Şimdi arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ben ama.
Bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.
Nasıl geçti videonuz?
Çok iyi geçti.
İyi düştü.
<laughs> Bence sana göre iyi geçmedi.
Anne ben de çı- çıkabilir miyim?
Çıkabilirsiniz artık. Buyurun ödüllerinizi kumbaranıza atabilirsiniz. Alın bakalım. Kumbaranız orada aşağıda.
E bana bu mu?
Tebrik ederim.
Bu.
Evet, aynı para zaten ikisi de.
Burada da E T var.
Hı.
Hadi ben onu alabilir miyim? Şaka şaka.
Alabilirsiniz, kumbaranızı atabilirsiniz şimdi.
Ama burada çok E T mi var?
Evet, say.
Arkadaşlar burada E T var.
Anneciğim ağzını sürme parayı.
Abone olun. Burada E T varsa abone olun.
Evet, tebrik ederim. Tamamdır.
Ben anne arkadaşlar şöyle gösterdim mi? E T varsa abone olsunlar.
Tamam. Tamamdır. Aslında iki saat olmadı.
Ha, bu benim.
Kıyamadım onları, o yüzden kapatmak zorunda kalıyorum.
Anne bana bu kadar. O da E T, bu da E T.